Evet hocam, önce sizi bir tanıyalım.
Ben Alim Eskici, Bayburt Kaleardı yetmiş beşinci İlkokulu Müdürüyüm.
Evet.
Bugün burada biz yürütmekte olduğumuz e-Twinning projesinin sene sonu sergisini yaptık. Projemizin ismi Koridordan Kültürümüze.
Evet.
Daha önce geçen yıl Koridordan Hayata diye devam ediyordu projemiz. O projemizde ulusal kalite etiketi aldı okulumuz.
Hı.
Şimdi uluslararası kalite etiketi almak için diğer ülkelerden olan ortaklarımızla beraber yürüttüğümüz bir proje. Öğretmen arkadaşlarımız e, çok sağ olsunlar. Onların desteğiyle, e, onların azmiyle, gayretiyle bir İtalyan ortağımız, bir Moldova, Moldova'dan bir ortağımız var, bir de Polonya'dan ortağımız var. Onlarla beraber yürüttüğümüz proje, bu proje kapsamında e, Bayburt'umuzun kültürünü diğer ülkelere, kendimize, kendi öğrencilerimize tanıtmaya çalıştık. E, yöresel yemeklerimiz, sözlerimiz, e, eşyalarımız, e, dönem boyunca yaptığımız çalışmaların e, tümünün sergisini burada yaptık.
Evet.
E, Bayburt Bar ekibimiz, e, Şair Zihni İlkokulu'nun bar ekibi. Bunlarla beraber bir etkinlik yapmaya çalıştık.
Çok güzel olmuş hocam. Yani değerlendirir, bana da bir değerlendir dersen, e, kültürümüzü efendim, hele o e, bakır şu işlemecilik, o stand ki fevkaladeydi. E, diğer hoşuma giden taraf duvarlarda asılı Bayburtlu geçmiş deyimlerimiz. E, çok önemli.
Bayburt'un eski fotoğrafları da vardı. bin dokuz yüz yirmilere ait, bin sekiz yüzlere ait fotoğraflarımız vardı.
Evet, o, o da ayrı bir şey. Evet. Şimdi ne demek, ne demek?
Beğenmeniz ayrıca hoşumuza gitti.
Tam benim alanım burası. Ee, elimdeki, elimdeki dokümanlardan size destek olmayı da e, sağlarım. E, bu Bayburt'un eski resimleri noktasında.
Teşekkür ederiz.
E, size ben de destek olurum. İnşallah seneye daha güzelini yapın.
Çok teşekkür ederiz. Bekleriz. İnşallah daha güzel çalışmalarla, daha güzel çalışmalarla e, karşınızda olmaya çalışacağız.
Daha güzel olsun. Evet. İnşallah.
E, herkesin olumlu geri dönüşleri bizi çok çok mutlu etti. Ödülümüz o oldu. E, beğenmeniz bizi mutlu etti.
Bayburt'u gördüm. Yani geçmişimizi gördüm orada. Ee, gerçekten çok fa- farklı bir çalışma. Ee, yani ben e, sizin şahsınızda bütün öğretmenlerimize ve e, velinin de büyük emeği varmış. Buradan Harpıkale Mahallesi'nin bütün sakinlerine de selam olsun. Ee, iyi ki varlar. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.